Orucun Cenab-ı Hakk'ın rububiyetine bakan hikmeti şudur ki, Rabbimiz şu kainatı bir sofra hükmünde yaratmıştır. Ve yerzukhu min haythu la yahtesib ayetinin sırrınca da hiç ummadığımız yerlerden, hiç beklemediğimiz yerlerden, kan ve fışkı ortasından mesela Rabbimiz berrak, safi, gıdalı bir sütü bize içiriyor. Kara toprak ve gübrenin birleşmesinden domates fabrikası, patates fabrikası, biber fabrikası Rabbimiz gözümüzün önüne koyuyor. Hiç ummadığımız yerlerden ve hiç beklemediğimiz yerlerden Rabbimiz biz kullarını rızıklandırarak rahmaniyet ve rahimiyetini biz kullarının üzerinde tecelli ettiriyor. Şefkat ve merhametinin ne kadar engin olduğunu bizlerin bizlere gösteriyor. Lakin bizler çoğu zaman gaflet perdesinin gözlerimizi perdelediğinden dolayı Rabbimizin bu şefkat ve merhametini göremeyiz. İşte Ramazan-ı Şerif'teki oruç vasıtasıyla oruç bu gaflet perdesini yırtar, gözlerimize işte bu nimetlerin Rabbimizden geldiğini, Rahman ve Rahim olan, şefkat ve merhameti engin olan Rabbimizden geldiğini bizlere gösterir.